bin dokuz yüz kırklı yıllarda Amerika'nın kuzeydoğusunda bir şoför gece vakti ıssız bir yolda seyahat ederken yol kenarında otostop çeken genç bir kadını fark etti. Üzerinde beyaz bir elbise vardı ve yavaşça elini kaldırarak durmasını işaret etti. Şoför kadını alıp nereye gitmek istediğini sorduğunda kadın sadece beni eve bırakabilir misiniz dedi ve adresi verdi. Kadın sessizdi, yüzü solgundu ve elleri soğuktu. Şoför kısa bir süre sonra adresin bulunduğu evin önüne geldi ve dönüp kadına seslendi. Ancak kadın arabada yoktu. Şaşkına dönen şoför evin kapısını çaldı ve yaşlı bir kadına durumu anlattı. Yaşlı kadın, genç kadının kendi kızı olduğunu ve yıllar önce tam o yolda bir trafik kazasında hayatını kaybettiğini söyledi. Şoförün tarif ettiği beyaz elbise ise kızının o gün giydiği kıyafetti. Peki sizce bu bir hayalet mi yoksa sadece bir efsane mi? Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşın. Daha fazla gizemli hikaye için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.